Zafer AVM'ye hoş geldiniz. Şu anda karşımda görmüş olduğunuz Beko'nun 8 kilo kurutma makinesidir. Dış yüzeyi beyaz renkli olan bu makine A+++ enerji sınıfı içerisinde bulunduğundan elektrikten tasarruf etmektedir. Değiştirilebilir kapak yönü sayesinde her eve uyum sağlamaktadır. Ön plana çıkan özelliklerinden bahsedecek olursak eğer, Aquaver tambur teknolojisi sayesinde özel tambur deseni ile çamaşırlarınıza en hassas kurutma ortamı sağlanır. Çamaşırlarınızı düşünen bu harika özellikten asla vazgeçemeyeceksiniz. Diğer bir özellik olan Pro Smart Inverter motor ise cebinizi ve keyfinizi düşünen fırçasız motor tasarımıyla sürtünmeyi minimuma indirir ve optimum dönüş devrini otomatik ayarlar. Böylece makinenin ömrü uzar ve enerji tasarrufu sağlanır. Diğer bir özellik olan adından da anlaşılacağı gibi sessiz program ise pamuklu ve sentetik çamaşırlarınızı daha düşük ses seviyesi ile kurutabilirsiniz. En son söylenebilecek olan, belki de en iyi özellik olan tazeleme programı ise yıkanmaya ihtiyacı olmayan ama kötü kokulardan arınması gereken kıyafetleriniz için en ideal Beko teknolojisidir. Çamaşırlarınızı havalandırmak için en hijyenik ortam tabii ki bu kurutma makinesi içerisinde bulunmaktadır. Bu karşımda görmüş olduğunuz ürüne açıklamalar kısmındaki www.bekoanabayisi.com sitesinden ulaşabilir, uygun fiyat ile birlikte satın alabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.